Herkese merhaba. Engelsiz Satranç ailesi. Bugün Kemal Özceyhan Anı turnuvası 3. turuyla devam ediyoruz. İkinci maçımız Selim Altınok'la Bekir Yardımcı arasında oynanıyor. Beyazlar at Fatsa 3 hamlesiyle başlıyor maça. At Fatsa 6, Denizli 4, Giresun 6, Ceyhan 4, Fil Giresun 7, At Ceyhan 3 ve Denizli 6 hamlesiyle siyahların Şahint savunmasını tercih ettiğini görüyoruz burada. Beyazlar Edirne 4 oluyor. Şahint açılışında genel amaç şudur. Beyazları merkezi bırakır. Bunun karşılığında ileriden taşlarını geliştirerek bu merkeze karşı bir mücadele etmek ister siyahlar. Orada zayıflıkları kullanmak istiyor. Şimdi siyahlar kısa rokla devam ediyor. Fil Edirne 2, at Bursa Denizli 7, kısa rok ve şimdi burada siyahlar Ceyhan 5 oynuyor. Evet, az önce dediğim gibi siyahlar bu merkeze karşı mücadele etmek istiyor ama bu genelde Ceyhan 5 veya Edirne 5 hamleleriyle yapılır. Hangisinin ne zaman sürüleceğini biraz bilmek gerekiyor. Bu pozisyonda siyahlar Ceyhan 5 oynuyor. Fakat onun yerine Edirne 5 burada daha doğruydu. Çünkü eğer ki at Denizli 7'ye çıktıysa bazı durumlarda eğer Denizli 4'teki piyonu D5'e sürülürse veya yani bu piyon karışılırsa at Ceyhan 5'e giderek atını oradan geliştirebilir. Böyle bir yöntem mümkün. At orada daha etkili olacak. O açıdan burada Edirne 5 daha doğru olurdu. Fakat siyahlar Ceyhan 5 oynuyor burada. D4 piyonuna saldırıyor. Denizli 5 oynanıyor. Adana 6. Evet, siyahlar da ileride Bursa 5 oynayarak hani vezir kanadından bir saldırı yapmaya çalışıyor. Beyazlar burada H3 sürüyor. Bunun amacı da şu. İleride beyazların fikri filini Edirne 3'e getirecek. Fakat bunu yaparken siyahlar at Giresun 4 ile rahatsız etsin istemiyor filini. O yüzden önce H3 sürüyor. Kötü bir hamle değil kesinlikle. Başka bir yöntem, yani direkt vezir Ceyhan 2 de belki beyazlar oynayabilirdi. Bu da bir başka şekilde oynama yöntemi. Beyazlar H3 sürüyor dediğim gibi. Şimdi kale Bursa 8. Siyah da vezir kanadından oynama planına yönelik hamlelerini devam ettiriyor. Şimdi vezir Ceyhan 2. Böylelikle kaleleri birbirine bağlayacak beyazlar. Üstüne bir de Edirne 4'teki piyon ekstra bir koruma getiriyor. Kale Edirne 8 ve fil Edirne 3. Vezir Ceyhan 7 ve beyazlar kale A Denizli bir hamlesiyle neredeyse bütün taşların gelişimini tamamlamış oluyor. Şimdi siyahlar için herhalde burada bir şeyler birazcık ters gidiyor. Çünkü maçta kale Fatsa 8 oynayanı bir taşı oraya geliştirdi, sonra tekrar aynı yere gidiyor.
Herhalde birazcık plan bulmada sıkıntı çekti. Belki burada her şeye rağmen Bursa 6 ile devam etmeliydi siyahlar. Ardından da filini Bursa 7'ye çıkarak en azından taş gelişimini tamamlamaya çalışabilirdi. Fakat maçta bu oynanmıyor. Dediğim gibi maçta kale Fatsa 8 oynanıyor. Ve şimdi beyazlar artık planını uygulamaya başlıyor. At Edirne 1. Bu hamlenin amacı Fatsa piyonunun önünü açmak. Böylelikle de şah kanadından bir saldırı geleceğini müjdeliyor aslında. Siyahlar at Edirne 8 oynuyor ve Giresun 4'te beyazlar saldırıya başlıyor. Ve şimdi siyahlar at Bursa 6 oynuyor. Böylelikle Ceyhan 8'deki filinin de yolunu açmış oluyor. Bir küçük baskıda Ceyhan 4 piyonuna fakat şimdilik beyazlar bununla ilgilenmiyor ve Fatsa 4'te kendi planını uygulamaya devam ediyor. Şimdi maçta burada Fatsa 5 oynanıyor. Onun yerine Edirne 6 daha iyi olabilirdi. Ve şimdi beyazlar bu piyonu aldıktan sonra D alır Edirne 6 ve fil alır Edirne 6 hamlesinden sonra C4 Ceyhan 4 piyonuna bir baskı var. Beyazlar Bursa 3'te onu koruyabilirdi ve yine bu pozisyonda beyazlar üstün çünkü Denizli 6'da bir zayıf piyon var. O komşu piyonlar tarafından korunmuyor. Ve piyonların ilerlemiş olmasından dolayı siyahlar küçük bir alanda oynamak zorunda kalmış. Alan üstünlüğü var beyazların. O yüzden de yine de beyazlar üstün olacaktı bu devam yolunda. Fakat maçta Edirne 6 yerine Fatsa 5 oynanıyor. Bu birazcık riskli çünkü şahın önündeki piyonları çok fazla oynadığı için kendi şahı birazcık tehlikede kalacak. Edirne alır Fatsa 5, Giresun alır Fatsa 5 ve Giresun 5'ten sonra Fatsa 5 piyonu bir hedef haline geldi beyazlar için. Maç Fil Denizli 7 ile devam ediyor. Ve şimdi beyazlar at Fatsa 3 ile Edirne 1'e çektiği atını tekrardan oyuna dahil ediyor. H6 ve H4'te devam ediyor beyazlarda. Şimdi burada siyahlar belli ki bu saldırıdan birazcık çekinmiş. Yani haklı da. O yüzden Şah Fatsa 7 oynuyor. Belki imkan bulursa tahminime göre şahını Edirne 8'den Denizli 8'den kaçırmaya çalışacak. Ve şimdi kale Fatsa 2 oynuyor beyazlar. Kale orada etkili olacak. Duruma göre Giresun 2'ye de gelip o dikeyden şah saldırıyı devam ettirebilir. Ve şimdi siyahlar Edirne 6 oynuyor. Evet, fakat bu hamleden sonra siyah şahın koruması iyice parçalanıyor. D alır Edirne 6, fil alır Edirne 6 ve beyazlar at Denizli 5 oynayarak atını güzel merkez karesine yerleştiriyor. At alır Denizli 5, Ceyhan alır Denizli 5 ve şimdi fil Ceyhan 8'e kaçıyor siyahlar. Ve şimdi beyaz da işte Fatsa 5'teki zayıf piyona saldırmak için fil Denizli 3 oynuyor. Güzel bir hamle. Şimdi Fatsa 5'teki piyon alınmak isteniyor. O yüzden Şah Giresun 8'e dönüyor siyahlar. Böylelikle Fatsa 8'deki kalenin yolunu açıyor.
Ve şimdi beyaz saldırısına devam ediyor. H5. Vezir Denizli 8. Siyahlar taşlarını geri çekmeye çalışıyor. Savunmaya gelmeye çalışıyor. Fakat at H4 hamlesinden sonra Fatsa 5 piyonuna bir kere daha saldırıyor siyahlar ve beyazlar pardon, ve artık siyahların yapabileceği çok fazla bir şey yok bu piyonla ilgili. At Ceyhan 7 oynuyor. Şimdi maçta beyazlar piyonu almış. Tabii ki de olabilir. Belki saldırıyı devam ettirmek adına kale Giresun 2 de burada güzel bir hamleydi. Ardından G2 açılırsa kale de şaha saldırıda etkin bir rol oynayacak. Fakat maçta at alır Fatsa 5 oynanmış. Piyon kazanmış beyazlar böylelikle. Fil alır Fatsa 5. Fil alır Fatsa 5. At Bursa 5 oynuyor siyahlar. Tahminime göre atını Denizli 4 karesine gelmek istiyor ama siyah şah çok ciddi saldırı altında. O yüzden hani bu tehdit o kadar ciddi değil beyazlar açısından. Fil Edirne 6 şah. Şah H8 ve vezir Giresun 6 ile vezir de şaha çok yaklaşıyor. H alır G5. Fatsa alır Giresun 5 ve kale alır Fatsa 2, fil alır Fatsa 2. Siyahlar taşları kırışmaya çalışıyor ama artık kendi şahının önünde sadece bir fil kaldığı için şah çok korunmasız. At denizi 4 oynuyor siyahlar. Fil alır denizi 4. Fil alır denizi 4'ü de burada güzel bir kombinezonla bitiriyor beyazlar. Kale alır denizi 4. Ceyhan alır deniz 4 ve vezir H6'dan sonra beyazlar mat ederek oyunu bitiriyor. Beyazlar çok öğretici bir şekilde güzel bir şah kanadı saldırısıyla oyunu bitirmiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.